Tutanaklara döndük. Çünkü biz bugün milli iradeyi koruyoruz. Milli iradeyi savunuyoruz. Çünkü milli irade saldırı altında. Meclisin duvarında egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Şükürler olsun ki o millet egemenliğine seksen bir ilde dokuz yüz yetmiş üç ilçede sahip çıkıyor. İşte o yüzden Yozgat'taki on binler birilerini inanılmaz rahatsız ediyor. Ama bir yandan da bir yandan da biz bu cesareti nereden alıyoruz diye baktığımızda bu meclisin yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi kapalı oturum tutanaklarında Mustafa Kemal'in söylediği sözü döndük. Açalım bakalım, İlk tutanakta, gizli tutanakta bir şey diyordu Gazi dedik. Millet müdrik ve kuvvetlidir diyor. Gözlerinin içine baka baka bir gün önce Ankara'ya çağırdığı mebuslara. Milletin amili hakiki olduğunu ispat etmek lazımdır. Yani gerçek gücün millette olduğunu ispat etmek, kendine de göstermek, dosta düşmana göstermek lazımdır diyor. Çok kıymetli bir söz ama esas işin özü nerede biliyor musunuz? Bu konuşmayı yirmi üç Nisan günü yapmıyor. yirmi dört Nisan günü yapıyor. yirmi dört Nisan günü saatler süren dokuz saate varan biz buraya niye geldik diye anlattığı konuşmayı yirmi üç Nisan günü açılış konuşmasından sonra Sinop mebusunun çıkıp da konuşmaya başlamıyor. İtiraz ediyor. Bir dakika diyor, çalışmalara başlayamayız. Niye? Mazbata tetkiki yapmamız lazım. Biz buraya çağırdık. Seçim yapılabilen yerde yapıldı. İstanbul'daki meclisin üyeleri doğal üye sayıldı. E bu gelenler geldi de bunlar gerçekten milletvekili mi? Mazbatalarını gördük mü? Tetkik ettik mi? Ya araya hain girdiyse, ya araya ajan karıştıysa, ya bunlar milletin temsilcileri değilse. Dört kişilik komisyon kuruluyor. Herkes yorgun, kendisi de o komisyona giriyor. Sabaha kadar mazbatalar tetkik ediliyor. Uygun olmayan birkaçının da peşine düşülüyor. Kimisi de alınmıyor ama meclis ertesi gün açılıyor ve şimdi içi rahat artık. Buraya bunları temsilcileri milletin kendisi yolladı diyor. Yani şekli bir mesele. Ben topladım buraya yeteri kadar kişiyi. Açarım, seçtirtirim kendimi başkan. Konuşurum. Artık var bende bir ünvanın peşinde değil. Gerçekten milletin sözünün, yani milletin gerçek güç olduğunun kendi de farkında, herkese farkına varsın istiyor.
O sırada bir saatin önemi varken bir gün mazbataları tetkik etmenin ve milletin gerçek temsilcileriyle birlikte yol yürümenin idrakinde olan Gazi Mustafa Kemal'den aldığımız güçle, aynı idrakle, aynı azimle Samsun'da, Maltepe'de, Yozgat'ta, Saraçhane'de ne yaptıysak, yarın Mersin'de, öbür hafta Konya'da, öbür hafta Van'da, öbür hafta bir başka Anadolu şehrinde ama korkmadan, yılmadan gerçek gücün millette olduğunu milletten aldığımız güçle bütün dünyaya göstereceğiz. Bütün dünyaya. Millet Genel Kurul salonunda arkada yazan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazısını sokaklara, meydanlara yazmıştır artık. Seçimle gelip seçimle gitmek istemeyen birileri var çünkü karşısında. Milleti de devleti de temsil etmeyen bir küçük grup otuz dört gün önce uzun süredir hazırladığı bir darbe planını devreye soktu. Bize savaş ilan ediyorsunuz demiştik ya. Öyle şeyler yaptılar ki aldık başımızın üstüne koyduk. Savaş ilan edilmiş birisi, bir parti ne yaparsa, bir halk ne yaparsa aynı cesaretle, aynı kararlılıkla korkmadan karşılarında durduk. Ama savaş hukukunda bile olmayan şeyleri yaptılar. otuz bir yıl önceki diplomanın iptali. Savaş hukukuna göre savaşı kazanabilirsiniz ama o ülkenin resmi evrakları, kayıtları ve tapuları geçerlidir. Savaş hukuku sizin bir ülkeye karşı savaş kazanmanızı o ülkedeki tapuları geçersiz kılmaz, mülkiyet hakkını ortadan kaldırmaz. Devlet, devlet diğer devletin verdiği belgeye bile kazanan devlet saygılıdır, hukukun gereği budur. O belge geçerlidir. Uygulanan mesele savaş hukukuna bile aykırı şekilde sanki gidip de bir başka ülkeyi istila etmiş de yönetimi değiştirmiş de o durumda bile saygı duyması gereken evraka saygı duymayan, bunu da sırf rakibini ekarte etmek için yapan bir anlayışla karşı karşıyayız. Ortadaki ispatlanan hiçbir suç yokken sadece gizli tanıkların ifadeleriyle ilhamını FETÖ'cülerden alan bir kumpasla karşı karşıyayız.
Dosyada ve iddialara bakıldığında tutuklama ile ilgili hiçbir somut gerekçe yokken on beş buçuk milyon insanın aday gösterdiği Cumhurbaşkanı adayımızı, altı belediye başkanımızı ve yüze yakın arkadaşımızı orada haksız yere tutuyorlar. Aradan otuz dört gün geçti. Bir iddia kanıtlanamadı daha. Bir iddia kanıtlanamadı. Ancak yirmi dört şirkete kayyım atadılar. yirmi sekiz şirkete de tedbir koydular. Daha mahkeme bitmeden şirkete kayyım atayıp mahkemenin sonucunu baştan bilip o şirketleri batırmaya, o şirkette çalışanları o şirketlere sokmamaya başladılar. Dosyada suç olmadığı için insanları yalancı tanıklığa zorlamaya başladılar. Ve çok net olarak şunu ifade etmek isterim ki, hatta dün bir gazeteciye, bir köşe yazarına, bir gizli tanık ifadesine ya da bir yalancı şahide ya da etkin pişmanlıktan yararlanan birinin ağzından çıkan her söze hadi bakalım şimdi bunlar doğru, T R T'den istiyordunuz, hadi yayınlansın dendiği için uzunca bir izahat yaptım. Sonunda da şöyle söyledim. Buradan bütün gazeteci arkadaşlarıma da söylerim. Ben Silivri'de onlarca görüşme yaptım. Daha fazlasının bilgileri teker teker geliyor. Bugün Silivri'de yaşanan şudur. Apar topar yapılan bir operasyon, yazılamayan bir iddianame var. Gizli tanık var. Çınar, Ladin, Meşe diye üç tane odun. Bu gizli tanıkların ifadelerinin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne ve bizim Anayasa Mahkememize göre somut delillerle desteklenmesi lazım. Diyor ki sadece gizli tanık ifadesiyle işlem yapılmaz. Ne yapıyor? Gizli tanık dünya kadar iftira atıyor. Geçen hafta anlattım. Savcıyı çağırmış Tayyip Bey. Geçmişte bu işleri nasıl yaptıklarını anlatmış. Davanın özeti kişi kendinden bilir işi davasıdır bu. Tayyip Erdoğan biz şöyle yapardık demiş. Akbil'de biz şöyle yaptık. Reklam şirketleriyle şöyle yaptık. Billboardlarla böyle yaptık. Emin ol bunlar da öyle yapıyor. Gizli tanık ifadeleri aslında Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarının verdiği tiyolar. Bunları söyleyip yola çıkıyorlar ama bir tane kanıt bulamıyorlar. Bir MASAK raporu var, tel tel dökülüyor ama raporda ortaya çıkan hesap hareketlerinin hepsinin tek tek cevabı veriliyor ve cevapsız kalmıyor. Asla ve asla çaresiz söylenen sözler karşısında savcılar çaresiz kalıyor. Bizim taraftan kimsenin başı öne eğilmiyor. Bu durumda, bu durumda Döndüler AK Parti ile iş yapan, bakanlıklarla iş yapan, geçmişte İ B B ile AK Parti döneminde iş yapmış, sonra bu tarafa gelmişlere yalancı tanıklık için zorlama yaptılar. Kabul edenler oldu, ileride hesap verecekler. Mahkemede tek tek takip edeceğiz. O yalancı tanıklıkların ispatını ortaya koyamadıklarında, koysa zaten yalancı olmaz, tanık olur. Ama savcılık zoruyla şöyle söyle, şöyle ifade ver. Onu ispatlayamayanlar ileride hesap verecekler. Yalancı tanıklar da somut delile ulaşamayınca şimdi etkin pişmanlığa sarılmak üzere bir işe giriştiler. Ben etkin pişmanlıktan yararlanan ve süreci devam eden kimseye bir şey demem. Kanunda olan haktır, yararlanmıştır, ne söylemiştir, ne etmiştir. Zaten baktığınızda ifadesine ne Ekrem Başkan'ı suçlayan bir durum var ne başka bir şey. Ama buna hiçbir şey demem. Bir tek şunu söylerim arkadaşlar. Bütün basın mensuplarına söylüyorum. Onlarca arkadaşımız şunu anlatıyor. Hastaneye gideceksin diye beni aldılar. Gittiğim binanın hastane olmadığını gördüm. Bir odaya girdim. Ne sedye, ne doktor, ne hemşire. İçeriye savcı bey girdi. Avukatım da yoktu yanımda. Ve dedi ki orada doğru yapmadın. Avukatından mı çekindin? Sana baskı mı yaptılar? Verdiğin ifade beni memnun etmedi. Ben bu kapıdan çıkar giderim. on yıl evlatlarının yüzünü göremez. Bence daha doğru bir ifade vermelisin. Bir diğeri diyor ki beni aldılar. Cezaevinde altı kapı geçirdiler. Nazikçe davrandılar. Bir koltuğa oturttular. Karşıma bir ekran açtılar. Baktım savcı bey karşımda. Beni görüyorsun. Beş dakika daha buradayım. Beş dakika içinde kararını ver. Diyor ki avukatımın olması gerekmiyor mu? Hayır. Bu öyle avukatlı bir görüşme değil. Sana hayatının fırsatını sunacağım. Çocuk kaç yaşında? Söylüyor. Ya bak, gelene kadar on sene geçer o çocuğun yüzünü görene kadar. Bu ekran kapanmadan fikrini değiştir. Desen ki bu dava, bu ihaleleri kimin alacağını Ekrem Bey biliyordu. Filanca biliyordu. Bizi de onlar zorladı. Buradan ekran kapanmadan çıkar gidersin, evladına sarılırsın. Yoksa on on iki sene onun yüzünü göremezsin. Şimdi ben gizli tanık, sonradan yalancı uydurma tanık, şimdi peşinde oldukları haftalardır buna basıyorlar. Ve bu sebepten demiyorum. Allah'la kendi arasındadır. Ama bundan sonra çıksa ki on beş tane itirafçı. Yazdım gazeteci arkadaşa. Ben tek tek bu isimleri verebilirim. Gidip Silivri'de ziyaret edebilirsin.
Bu şartlar altında ortaya çıkan etkin pişmanlıkla adalet sağlanır mı? Bu şartlar altında ortaya çıkacak ifadelerle adalet sağlanır mı? Bu sebepten bu meseleye bütün, bütün Türkiye kamuoyunun bu perspektiften elini vicdanına koyarak bir kez daha bakmasını, bu davanın savcılarının çaresizliğinin üstlerindeki başsavcıdan, o başsavcının çaresizliğinin Ankara'daki her şeyi ben bilirim, ben, ben diyen, Akın bana İstanbul'da lazımsın diyenden başkasının bu işin sorumlusu olmadığını bütün milletimize gözünün içine baka baka ilan ediyor. Milletin iradesine baskı yapmaya, yön vermeye vesayetçilik denir. Gücünü milletten almayıp cuntaya soyunanlara vesayetçi denir. Vesayet postal giydiğinde de tanınır, kravat taktığında da. Birine kravat taktırmakla devlet adamı yapamadığınız gibi, devletin başındaki yıllardır kravat takan biri darbeye giriştiğinde o kravat onu darbeci olmaktan, vesayetçi olmaktan kurtarmaz. Vesayet asker eliyle de kurulur, yargı sopasıyla da. Bu millet vesayetin her türlüsünü tanır, bilir, reddeder. Bu millet her şeyi affeder. Bazen yoksulluğa katlanır, bazen kendine yapılan başka türlü haksızlıklara katlanır, susar ama seçme hakkına, sandığa el uzandığında, çıkıp da koca koca generaller bunu seçeceksin dediğinde ya da bir başkası iki satırla kimin cumhurbaşkanı olup olamayacağına verdiği e-muhtırayla bir şey söylediğinde ya da milletin evlatlarını ordu evinin kapısında senin giyimini beğendim gir, sen torununun nişanına giremezsin dendiğinde o vakitten sonra o vesayet odağı korksun. Onun için söylüyorum ki Kenan Evren'e haddini bildirenler, e-muhtırada doğru yerde duranlar, on beş Temmuz'da çıplak elle tankları durduranlar on dokuz Mart cuntasını darmadağın edecekler, darmadağın edecekler. Dedim ya, Abdullah amca gibi güzel hiçbirimiz anlatamaz, tanımlayamayız. Ama nacizane her darbe gibi bu darbenin de bir karargahı var. Karargah Beştepe'deki saraydır.
Her darbecinin gibi bu darbenin de bir silahı var. Maalesef ele geçirdiği yargıdır. Her silahın olduğu gibi yargıdaki silahın da bir mühimmatı var. O da maalesef iftiradır, yalandır. Bu iftira ve yalanların bir mühimmat deposu, cephaneliği var. Üzülerek söylüyorum ki o da vergilerimizle ayakta duran T R T'dir. Türkiye Radyo ve Televizyonları'dır. Bakın, o T R T, hangi T R T? otuz bir Mart seçimlerinden önce Erdoğan ve AK Parti'ye bin dokuz yüz kırk beş dakika, o gece seçimin birinci partisi olacak, yüzde altmış beşini belediyelerin alacak Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve bana yirmi beş dakika yer ayırmış. Seçim takvimi boyunca bin dokuz yüz kırk beş dakika AK Parti'ye, yirmi beş dakika Cumhuriyet Halk Partisi'ne yer ayıran T R T'dir. iki bin üçten iki bin yirmi dörde yirmi bir yıllık döneminde toplam geliri on üç nokta üç milyar dolardır. on üç nokta üç milyar dolar. Bu gelirin yüzde on altısı iki nokta üç milyarı reklamlardan, yüzde seksen dördü ise on bir milyar doları bandrollerimizden iki bin yirmi bir yılına kadar alınan elektrik payından oluşmuştur. Kanuna göre tarafsız yayıncılık yapması gereken T R T bugün seksen altı milyona değil bir avuç cuntacıya hizmet etmektedir. Ekrem İmamoğlu sevgili başkanımız şimdi olduğu gibi Silivri'de hücresinde kanaldan kanala geçerken T R T'nin bir kanalına yakalanmış. Gördüklerine inanamamış. Buna isyan eden bir paylaşım yaptı. Bunun üzerine utanmak, sıkılmak neredeyse RTÜK Başkanı ve İletişim Başkanlığı'ndan sert tepkiler geldi. Diyorlar ki bir siyasetçinin tutukluyken T R T'yi hedef alması